Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arda ile yeni bir seriye başlıyoruz. Çünkü ben bir önceki seride ne yaşadığımızı hiç hatırlamıyorum. Hoş geldin Arda, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen?
Ben deyim çok şükür. Arkadaşlar bu ara çok fazla şey oluyor. Ben artık her şeyi oluruna bıraktım. Ancak bir önceki dünyada ne yaptığımızı hiç hatırlamıyordum. Aslında bayağı büyük bir başarıydı. Hani böyle sizler de çok sevmiştiniz. iki bin izlenmesi falan vardı. Ancak hepimiz aynı anda müsait olamıyoruz. Ben şu an genelde daha çok Arda'yla müsait olabiliyorum. Yavuz'un bu ara sanırsam çok fazla işi var. O yüzden bu ara genelde ya benden solo, hardcore ya da modern evler serisini göreceksiniz. Ya da böyle Arda ile beraber çok oyunculu hayatta kalma serisini göreceksiniz. Ama yeni başlangıçları seviyorum ya. Böyle yeni başlangıçların böyle ayrı bir olayı oluyor. Neden bilmiyorum ama böyle bayağı güzel hissettiriyor ya. Çünkü geliştikten sonra yapabileceğin şeyler çok kısıtlı ama ilk başta yapabileceğin şeylerin önü bayağı açık.
Ben taş topluyorum.
Şurada hazırda taş var ya, bak şu açık alanda taş var. üç tane taş kazıyoruz. Ve bu elimdekini atıp taş kazmaya geçiyoruz. Arda, her bölümde ne yapacağımıza ben karar veriyorum. Bu bölümde sen karar ver, ne yapalım? Ben sanırım ilk bölümden ev yapmak istemiyorum. Böyle biraz ma- mağara mı buldum lan? Aa, mağara buldum hemen. Aa, iskelet var. Bir dakika. Ölmek istemiyorum hemen. Kendime ben kılıç yapayım. Öl. Heh. Aa, yalnız şimdiden açlığım ve kalbim şey oldu. Neyse. Ay, üstüme çakıl düşüyordu neredeyse.
Çok uzaklaşma, kaybetmeyelim.
Koordinatlar var ya, nereye kaybolacak? Birazcık kömür ve taş topluyorum sadece. Sen bulabilirsen yemek topla. Bu ilk bölüm için sen bir şeyler yaparız dedin ama ben seni duymadım.
Ya bir köy bulalım dedim ben en iyisi.
Köy mü?
Evet.
Tamam, buluruz. Zaten artık alıştım yani, sürekli her şeye en baştan başladığım için köyü de buluruz. Sen eğer yapabilirsen böyle ekranını falan kaydetmeye çalış. Kendi pozi- hani kendi ekranından da insanlar böyle senin kanalından falan görebilmiş olsun.
Ya ben kaydederim de bende ses sıkıntısı var. Yani sessiz oluyor. O yüzden kaydetmiyorum şu anda.
O zaman onu daha çok ilerleyen zamanlarda falan yaparız ya. Sen yemek bulabiliyorsan yemek falan da şey yap. Çünkü ben şu an taş ve kömür topluyorum.
Ben etrafa bir geziniyorum.
Ya aslında bir yandan da iyi oldu biliyor musun? Geçen seride o yaptığımız yapıtları falan hiç beğenmemiştim açıkçası. Şimdi En baştan başladık. Bu sefer adımlarımızı daha doğru yönlerde atarız. Sen neredesin? O yeşillik alanda mısın? Burada bazı ağaçlar falan keseyim. Ben şuradaki domuzu bir keseyim hemen.
Ben de domuz buldum biraz.
Ben şu an hiç koordinatlara bakmadan seni bulmaya çalışıyorum ama.
Ben seni gördüm ya.
O zaman arkamdasındır herhalde.
Ha, evet, arkanda bir tane tepe var, oradayım.
Tepeye baktım ama seni göremedim neredeyse. <laughs> Oho, bir tane creeper var burada. Güzel bir mağara var ama şu an yiyeceklerimizi daha ısıtmadık. Yani pek bir resim yok.
Ben geliyorum oraya doğru.
Ah, orası neresi? Koordinatlarını söyle de bir araya gelelim, yemek falan yiyelim.
Ya ben senin o kömür kazdığın yerdeyim.
Kömürü ben gerilerde kazmıştım ya. Ha, sen tepeye mi gittin?
Dur söylüyorum koordinat.
İ- İsmini görüyor muyum?
Dur koordinatları söylüyorum.
Sen... Ha tamam, ben de gördüm şimdi seni.
Ben koydum biraz yemek.
Tamam pişsin. Sanırım bu gece uyuyamayacağız da çok önemli değil ya. Ben alışığım artık. En kötü ölürüz, ne olacak? O zaman biraz odun toplayalım. Zaten taşımız var. Sende de vardır büyük ihtimalle. Sonra etrafı gezmeye başlarız.
Evet, bende var.
Niye benim ağacıma göz koydun sen ya?
Çok hoşuma gitti ağaç.
He, ben güzel ağaçları keserim. Oğlum yemin ederim zaman geçtikçe böyle insan hayatının değiştiğini fark ediyor. Yemin ederim bu kanala başladığım ilk zamanı özledim ya. Çalışmıyordum, etmiyordum. İşim gücüm sadece YouTube'du. Şimdi hem işe hem YouTube'a vakit ayırmaya çalışıyorum ama bu sefer programım bazen size uymuyor falan. Sizinle video çekemiyorum. Öyle garip garip şeyler oldu ya. Okulun ve işin başlaması çok kötü oldu. Yemin ederim bu şey kanala ilk başladığım zamanları özledim. Her şey daha basitti, her şey daha kolaydı.
Ee, kömürün varsa şu fırına koysana.
Acaba şuradaki madene mi gitsek? Çünkü geç oluyor. Yaratıkları görmemiz falan zorlaşacak.
Yemekler pişsin gidelim.
Oğlum sana bir şey vurdu zannettim. Niye öyle atlıyorsun?
Heyecanlandım.
Niye heyecanlanıyorsun? Altı üstü en fazla bir creeper gelip bizi patlatabilir. Ne olacak? Tamam, yemekler pişmiş, hadi gidelim buradan. Oğlum yavaş yavaş. Daha yeni geldik. Bu arada P V P açık, o yüzden birbirimize vurmamaya dikkat edelim. Bu az önce benim söylediğim creeper. Patlatmadı umarım seni. Ben öyle vurdum falan ama.
Yok yok. Aa, demir.
Buldun mu demir?
Bir tane buldum. Allah!
Ne oldu?
Öldüm ben. Öldüm. Hayır.
Tamam, bir şey olmaz.
Lava düştüm.
Ha?
Aa, eşyalarım orada.
Evet, eşyalarım burada. Eşyalarını aldım. Seni son anda kurtarmaya çalıştım ama olmadı maalesef. Neyse sen buraya gel, ben sana eşyalarını veririm.
Ya çakıllar bir anda
Oo burada, oha ne kadar çok demir var burada. bir on altı beşte bu kadar demir oluyor muydu ya? Tamam. Şu demirleri o zaman bir an önce kazalım. Kendimize zırh...
bir kalkan yapalım.
Evet, en azından bir kalkanımız olsun. Sen lavın içine mi düştün?
Evet ya, altında çakıl vardı. Bir blok kırdım, kömür hemen düştü.
Hemen altındaki bloğu mu kırdın?
Yo hayır, çakıl bağlıydı. Kömür vardı. Kömürü kırdım, çakıllar düştü.
Senin yemeğin bitti mi?
Yani çok az var. Senin de çok fazla olduğunu sanmıyorum.
E tamam o zaman bu yemekler bitene kadar biraz daha duralım bence.
Sen dur, ben ben madenleri çok sevmiyorum. Eğer videolarımı izlediysen madenleri sevmediğimi gayet belirtmiş olmam lazım.
Tamam o zaman. Ha, sen ben de geliyorum zaten.
Yok yok, sen keyfine bak. Yiyecekle ilgili çok sıkıntı çekmediğin sürece ben de gider yiyecek toplarım. Böyle yaşayacak güzel bir yer falan bakarım.
A few moments later.
Daha yeni sabah olmaya başlamış ya da gece mi oluyor? Biz bir günden daha fazla aşağıda durmuş olabilir. Evet, gece oluyor lan.
Ben yüzeye çıktım.
Çıktın mı? Aa, ben de yüzeye çıktım. Bir yiyecek falan arıyorum ama ah, yiyecek yok gibi ya.
Buluşalım mı? Aa,
Buluşalım tabii. <laughs> Olur, buluşabiliriz. O kadar da uzakta değilmişiz aslında.
buluştuk. Oo, Enderman.
Hiç hiç şey yapma. Şu an Enderman'le falan uğraşacak halim yok. Burada köpek var. Aa, bende de kemik var. Hemen gidip köpeği evcilleştirelim.
Başka köpek var mı? Bende de kemik var.
Bu çok şey çıktı.
Git bakalım.
Altı tane kemik verdim lan.
Bana doğru...
Ah!
Harikasın. <laughs> Koordinatlarını söylesene.
Eksi yetmiş beş, altmış üç, dört yüz elli üç.
Vallahi resmen Creeper'ı üstüme doğru on kere fırlattın yemin ederim ya.
Pardon ya. Öldüreyim dedim de.
Yok ama öldürürken işte benim üstüme doğru atıyorsun. Arkadaşlar Arda dedi ki bugün ilk ve tek ölü ben olamam dedi. Bana katılacaksın dedi. Öldürdü beni ya.
Heyecan yaptı.
Ha?
Heyecandan heyecandan.
Ne heyecanlanıyor oğlum? Benim yanımda Creeper'lar dolaşıyor. Ben bir şey diyor muyum? Bu arada ben galiba verdiğin koordinatları da kaybettim. Bir deniz vardı. Deniz nerede ya?
Dur şimdi bir daha söylerim.
Söyle bir daha.
Ee, Bir dakika kendimi bir güvene almam lazım. Dur yazıyorum chat'e.
Tamam, çete yaz.
Benim yemek de bitti. Chat'e başladım.
Evet, yine böyle yemek açısından biraz fakir bir yerde doğmuşuz. Denizi falan görüyorum. Sanırım buldum seni.
Ben kendimi kapattım. Tahta var. Aa gördüm ismini.
Evet. O eşyalarımızın olduğu yeri ben de görüyorum. Sen kendini niye kapattın ki?
Ya bir sürü hayvan gelmeye başladı. Korktum bir an.
Bizim pantolonumuz yoktu, tamam. Gıcık creeper ya.
Yo, ben demirlerimi falan attım. Sen de gel istersen.
Bize yiyecek lazım ya.
Bir denize bakalım. Balık falan buluruz belki.
Tamam, sen burayı koru, ben şey yaparım.
<laughs>
Tamam. Olur, ikimiz de balık keselim. Balık kesmekten nefret ediyorum. Kaçıyorlar hemen, öldüremiyorum. Ben zombi mi öldürsem? Zombi daha kolay ölüyor. Burada küçük bir zombi partisi var gibi.
Ben biraz topladım.
Tamam.
Bir tane fırın yapsana ya. Benim saç bitti.
Taşın mı bitti? Taşın nasıl bitti lan?
Aa, bir şey diyeceğim ya. Ben tropikal balık topladım da bu pişmiyor mu?
Efendim? Tro- tropik tropik balık pişmiyor.
Bu balık pişmiyor.
<laughs> Normal balık kesmen gerekiyordu.
İyi o zaman böyle yiyeyim.
Öyle de pek bir işe yaramaz. Tropik balıklar öyle.
Benim etrafta hep bunlar vardı.
Tropik balık sadece tropik olmak için var. <laughs> Evet, normal balık kesmen. Bayağı bir kaynağımız var. O açıdan sıkıntı yaşamayız da. Balık yok lan. Koskoca denizde balık yok. Yani benim istediğim balık yok. Oğlum denizden karadan her yerden saldırıyoruz ya. Bir işinize bakın arkadaşım. Valla ben bir tane bot yapacağım. Buradan sabah olunca deniz aracılığıyla gidelim.
Later.
Tamam, bayağı bir şeyimiz olmuş zaten ya. Kıralım bunları, gidelim.
E, tamam.
Ben gemi yapmamış mıydım lan? Gemimi sen mi aldın? Gemim nerede benim? Ha tamam. Kesinlikle bir körlük yapmadım. Hadi gel gidelim. Ya aslında güzel bir yer gibi ama çok fakir yani.
İnşallah bir yere varacağız.
Varırız ya.
Şeyler var ya, burası da küçük bir adaya benziyor. Bu gemi niye bu kadar geri gidiyor ya?
Five minutes later.
Sen herhalde Yunuslarla geliyorsun. Burada daha büyük bir kara parçası bulduk. Herhalde burada hayvan da buluruz diye düşünüyorum.
Bu eski yer olmasın.
Yok be, eski yer değil.
Ya, benziyor gibi ama.
Eski yer değil ya. Kocaman bir şey yapmış olmamız mümkün değil. Yok yok, şurada taşlı biyom falan var. Burası orası değil.
Hı, tamam.
Bak hayvanlar da var. Burası kesinlikle orası değil. İnşallah büyük bir yerdir de. Hem biz de yatak yapmış oluruz.
Bu dağa çıkalım.
Daha çıkalım da daha çıkınca ne olacak?
Aa, inek var.
Ben de şurada domuz falan gördüm.
Akşam oluyor.
Hmm. Bende üç tane yün var. Sende de var mı?
Bende bir tane var valla. Beyaz gün. Olmadı sen yatarsın, ben sunucudan çıkarım tekrar girerim.
Öyle mi yapacağız hep ya? Sen gir ben çık falan. Başka yünüm yok mu? Tamam o zaman ben yatak yapıyorum. Sen çık iki dakika.
Tamam. Yemekleri de pişirelim hemen. Ben bayağı acıktım yine.
Tamam gidebilirsin. Yemekleri hızlı pişirmek istiyorsak biraz hızlı şey yapmamız. Burası sanki güzele benziyor gibi. Böyle birazcık etrafı keşfederiz. Aa koşamıyorum lan ben. <laughs> Açlığım bitmiş. Bir dakika, ilk pişen yemeği ben istiyorum. Vallahi burası çok iyi geldi.
Bir köy bulacaktık ama bulamayız sanırsam.
Aynen aynen buluruz, sıkıntı yok. <laughs> En azından şeyimiz bayağı var, hani malzememiz falan bayağı var. O, o açıdan sıkıntı yaşamıyoruz.
Ama ben sana atayım, ben aldım bayağı. Attım sana.
Tamam, ben buraya demirlerimizi koydum. Burada böyle güzel bir yer var mı acaba?
Tamam.
Büyük bir yere benziyor ama aynı zamanda da emin değilim.
Evet, küçük bir aksaklıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine mi gece olmaya başladı? Hemen gece oluyor burada da, ben anlamadım ya. Şimdi burası büyük bir yer gibi. Şöyle ormanın içinden bir gideriz. Demirlerimiz de pişti diye düşünüyorum, aynen. Bunları da toparlayalım. Kömürümüz falan şu an var ya, gidelim bir hele yaşayacak bir yer bulalım. Olmadı köylüleri böyle başka bir yerde de bulabiliriz. Hani burada varsa tabii ki iyi olur ama hani mecbur da değil yani. Ya şöyle güzel düzgün bir alanda hani köy falan bulsak. Çünkü köy bizim işimizi bayağı kolaylaştırıyor.
Yo, burası da ada galiba ya. İleride su görüyorum.
Yok, burası adı olmayacak kadar büyük ya, devam ediyor. Allah şansımıza gelen dünyalar beni her zaman şaşırtmayı başarıyor bir şekilde ya. Ben düzlük bir alan istiyorum. Her seferinde böyle dağlık bir alanda do- ama sanırım köy mü bulduk? Vallahi köy bulduk.
Aha,
Evet evet, köy bulduk. Tamam, burada bir köy olduğunu bilmemiz güzel. Çocuklar falan da var. Ha, burası güzel bir köye benziyor. Küçük olması önemli değil. Biz popülasyonunu arttırırız da. Ha.
orada bir köy yolundan devam ediyorum ben şu anda bayağı ileri gidiyor.
Ay, kaçtılar. Burada bir tane tilki ailesi var. Çok tal. Oha, dört kişiler lan. Ben hiç bu kadar kalabalık bir tilki ailesi görmemiştim. Şimdi burası aklımızda olsun. Buranın şeyini ben koordinasyonunu, e, koordinatları <laughs> koordinasyon ne ya? Koordinatlarını alırım ben. Tamam, şimdi şu yeşilliğin içine bir gidelim. Böyle su kenarına falan yerleşebilirsek daha iyi olur. Köy dibimizde olmak zorunda değil zaten. Yani şey de yapabiliriz daha sonra. Gelip halledebiliriz. O geldiğimiz yere geri gidelim böyle. Ay, yalnız ben buraya düşmesem iyiydi. Bir daha düştüm ya. Üf.
Ben ilerliyorum oradan. Ama pek düzlük yok gibi.
İşte geldiğimiz yeri diyorum ben ya.
Later that night.
Nasıl, şu karşısı iyi gibi mi?
Bilmem.
Az bir şey daha gezelim mi etrafı?
Aslında buralara da şey yapabiliriz böyle hobbite yaparız dağın üstüne falan.
Hangi dağın üstünü?
Yani fark etmez, bir tane daha buluruz yani.
Burası bayağı düzlüğe benziyor gibi ya. Burayı toprakla falan da birleştirip kocaman bir alan yapabiliriz burayı.
Düzlük var şurada. Aha burası. Buraya yerleşiriz.
Şu en alta yerleşiriz değil mi? Etrafı şeyle kapatırız. Böyle toprak. Ben niye konuşamıyorum bugün? Toprak toplayıp falan kapatırız.
Anladım ben anladım.
O zaman ben sandık yapıyorum biraz. Bunun içine gereksiz her şeyi koyabilirsin. Al, yatağını da koydum.
Ben aldım yeni yatak.
Sen benden istediğinde vermemiştim. Ben kesinlikle verdim diye hatırlıyorum ama neyse.
Şu taşları kırıyorum. Hı, şuraya
Ben şu üstü biraz kırıyorum. Buralara bayağı bir düzlük alan yaparız.
Tamam. Ben de kumları koydum bendekileri.
Tamam. Yakında hayvanlar da var. Onları da gelip buraya çiftlik falan yapabiliriz. Bu alanı dolduralım şimdilik. Ev için bize yeterli olur diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde de evimizi yaparız. Bu kadar alan büyük ihtimalle bir sonraki bölümde evi yapmamızı yeterli olur. Olmadı sonradan gelir biraz daha büyütürüz bu alanı. Ama şu an bayağı büyük bir alanımız var zaten.
Eventually.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendimize bir sonraki bölüm ev yapmak için bayağı büyük bir alan yaptık. Başlangıcımız kötü oldu ama bence şu an gayet iyi durumdayız. Bir sonraki bölümde herhalde bir ay sonra gel- <laughs> Hani daha önce öyle olmuş ya, bir ay sonra gelmişti. Bir sonraki bölümde bir tane ev yaparız. Belki farklı bir model deneriz. Ben birazcık ev modellerini araştırayım da onlardan kopya çekerek yapalım. Senin diyeceğin bir şey var mı Arda?
Yok yok, benim diyeceğim bir şey olmaz.
Olmaz. Peki bir dahakine kendi çıkış konuşması ayarla o zaman.
Tamam.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.